Sizlerle birlikte bir boks oyunu yükledim, onu oynayacağız arkadaşlar. Yanımda kuzenim var. Bu arada bizi görmüyor.
Ne? Arsanın
He, onlar görünüyor. Arkadaşlar yanımda kuzenim var. Adı Asaf.
Ben de video çekiyorum.
O da video çekiyor. Onun kanalına da abone olun. Adı çok karışık bir şey, söyleyemiyorum.
Ben söyleyeyim.
Şunu da ensesine vuracağım.
Söyleyeyim mi? Tuba. Tuba R3K.
Arkadaşlar Duguba R3G'ymiş. Duydunuz mu arkadaşlar? Sen hiç Eymen'le Aras'la video çektin mi?
Çektim.
Çek.
O çok komik oldu.
Hayır, o seninle video çektim. Ayağını çekme sanıyorsun. Hasan geçeceğim mi?
Geçmiyor.
Tamam, geçmiyorum. Hadi gel bak bak bak. Boks oyunu. İzle. Sağ yumruk. Sağ yumruk. Yumruğu daha hızlı yaptım. Bak bak. Oo, onlar sol yumrukta güç vermiş, sol yumruğa. Aa, düştüm düştüm. Kalk kalk kalk. Seni geberteceğim. Abi de sol elle vuruyor ya. Oo. Sen biraz güçlüsün.
Zaten solla vurulur.
Sen Anlamadım. Düş. Hadi. Kalk, seninle işim var. Kalk. Kalk. Kalk kalk kalk. Kalktı arkadaşlar. Mal gibi. Şimdi bir daha döveceğimi bilmiyor sanırım. Yine kazandım lan. Bu sefer kalkamayacak belli bak. Bak bak. Bak bak kalkamayacak. Bak bak bak.
Tam bu sayıyı tahmin edenler gerçekten like aboneyi doldursun taşırsın. Bilmeyenler de doldursun taşırsın.
Arkadaşlar abone butonunu patlatın. Ananı. Like butonunu patlatın arkadaşlar. Like butonunu kırın. Abone butonunu da kırın.
Orayı parçalayın.
Evet. Aha. Arkadaşlar Türk boksçu. Bak Türk boksçu. Arkada Türk bayrağı var. Bu Türk değil. Üf, şu memeleri.
Sen neden Türk'le vurmuyor?
Türk'le de biraz önce. Ben ülkeyi Türk seçecektim de Türkiye seçecektim ya. Türkiye yok.
Sen ne için seçtin?
Gel gel. Ben gücümün daha hızlı direkt yumrukta gel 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 gel.
Neden geleyim ya?
Onu dövmem için.
Bana
Alttan vuracağım ha. Hadi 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 hadi.
bocuk
Aa, ölüyorum, gidiyorum gidiyorum.
bocuk seni.
Canım dostum, ben senin ağzına edeceğim. Gel.
Ağrı A ile başlar.
Gel.
Ağrı A
Şarkı söyleme lan.
Ağrı
Bak, dokunmazsan beni yatırır yere. Aha. Gel gel gel. Kalk ayağa, sana süper gücümü kullanacağım. Kalk kalk. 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 Heh, kalktım aferin. Bir tane çarptım.
Pardon.
Aha, ara.
Pardon.
Muhammed sus. Videodayım. Bak bak mola. Şaşmaz şaşmaz. Şaşmaz aldım. Bir daha şaşmayacağım. Victor. Neyse. Başla bakalım. Başla bakalım. Besle bakalım. Seni geberteceğim. Seni öldüreceğim. Senin ağzını edeceğim. Kalk. Oo. Çek o elini. Çek o elini. Çek o şerefsiz. Kalk. Bak lütfen kalk, sana süper gücümü kullanmadım. Ne oldu?
Ağrı A'la başlar. Ağrı A'la başlar. A'la başlar. Nasıl?
Ha, ben bunları söylüyorum ya biraz korktu. Gel. Gideceğim mi? Gel gel gel.
Ege abi.
Anne anne git.
Ege abi. Ege abi.
Ne?
Bir tanesini yap.
Aferin sana.
Onu.
Arkadaşlar oyun güzel mi? İnternetim kesildi. Aa!
Kasılsa bu olur mu? La la la.
Dur. Bak mesela Türk dövüşçüyle savaşacağım mesela şu anda. Şu anda bak Türk dövüşü bu. Şimdi onunla savaşacağım.
Oo.
Sus lan. Sus. Atlamak için dokunma. Özel hareket zamanla dolar. Hadi gel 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 gel.
Habire sol elle vuruyorum bak. Oh. Hayır. Kalk kalk. Hii! Param yetmiyor. Ha. Anam anam anam. Gidiyorum gidiyorum. Kanka. Oh. Kalk. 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 Kalkacaksın öyle. Hı. Bir tane daha vuruş.
Ne oldu ya?
Dövüyorum adamı. Adamı dövüyorum. İzle. İzle. Nasıl jumpscare yiyorum, oynat. Ah, ah, 9 9 9 9. Arkadaşlar, bu kadar yeter. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Abone olup beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. O tuşları patlatın. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Bak.